Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi sizlerle beraber Brawl Stars'ta yeni Glowbert'ü açacağız. yedi bilette ben muhtemelen dört maç beş maç kazanırım. Glowbert açacağız demeyeyim de çıkarmaya çalışacağız. Ama arkadaşlar ben Supercell'in beynine başlamak istiyorum. Bize burada on iki bilet vermiş canım beyinsiz Selim. Bir, bir iki galibiyette bir tane kutu veriyor. Ve açmak için on dört kutu gerekiyor. Benim canım Supercell'im çok zekidir. Ve on iki maçın on ikisini kazansam bile max altı kutu açabilirim. Benim canım bey, benim canım beyinsiz Selim. Arkadaşlar açamasam bile burada benim savaşçı anahtarım var. Geldim açacağım. Şu an bir de yani belki şansa çıkar. Arkadaşlar bu arada doksan abone olmuşum. Çok teşekkür ederim. Yani arkadaşlar doksan abone seviye atlayacağız arkadaşlar. yüz abone için saldırmalıyız. yüz abone olmalıyız. Neyse. Arkadaşlar bu aralar çok fazla abone, fazla bir aboneye, like'a, yorumlara ihtiyacım var. İzlenmelerim seksen dokuz doksan abonelere göre düşük. otuz kırk izleniyor bir video. Çok iyi değil. At lan onu attı. Bir tane de ben sallasam mı acaba? Git lan şunu itemedik. Vur o zaman Ali. Arkadaşlar daha öyle bir de bir başladık. Bir maç daha kazanırsa oha kaos hediyesi.
Super rare.
Bana ne zaman iyi bir şey çıktı ki bu kaos hediyelerinden şimdi çıkacak. Aha ödül avı geldi arkadaşlar. Arkadaşlar bu aralar fazla bir like. Böyle arkadaşlar videonun bir yetmiş seksen görüntülenmesi lazım. doksan aboneli bir kanala göre bu videomun da patlayacağını değil de şöyle yüksek bir izlenme alacağını umuyorum. Arkadaşlar lütfen izleyip izleyip geçmeyin. Abone olun. Allah bakıyoruz. Başlıyoruz arkadaşlar. Bu maç sonrası size doksan abone için çok kısa bir konuşma yapmak isterim. Yapacağım.
Arkadaşlar bu arada konuşmayı dinlemek istemeyen konuşma kısmını geçebilir. Zaten otuz kırk saniyelik kısa bir konuşma olacak. doksan aboneye özel. Arkadaşlar inşallah diliyorum ki bir hafta sonra falan yüz abone olmamızı kutlayalım. Gel bakalım böyle. Aha çok güzel gidiyor arkadaşlar, yine top. Ay şom ağzım, üç fark kaldı. Hiç görünmez. Aha. Atla lan şuna. Ben de gidiyorum valla. Tahtalı göğe gidiyoruz biz de. Tutturamadın. Arkadaşlar mükemmel yendik. Arkadaşlar açacağız bakalım kutuyu. İnşallah Glowbert çıkabilir, çıkabiliriz. Önce bir şunu açalım. Süper Ender şeyim var. yedi. Ya. İnsan çıldırtmak. Aha dünya şöhreti iki oluyor ama az kaldı. Dünya şöhreti iki olacağız arkadaşlar herhalde bu videoda. Aa ben konuşma yapacaktım ya. Arkadaşlar çok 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 özür diliyorum. Konuşma yapacaktım ben. Yani arkadaşlar bu maça nasip değilmiş diyelim. Unutmuşum yani. Bazen arkadaşlar cidden yani. Kafam zaten yorgun. Unutabiliyorum o yüzden. Lütfen kusura bakmayın, bu maçtan sonra yapacağım aklımda. Aferin. Dakika bir gol bir. Diyeceğim de. Lan! Adamın içinden geçti ya top. Lan. Ne sanıyorsun lan kendini? Ne sanıyorsunuz oğlum siz kendinizi? Babanız geri döndü lan. Bu kadar. Ultiyi bozdu. Vur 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 şuna, vur vur. <laughs> Aha, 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 atamadı. Atamadılar arkadaşlar, atamadılar. Vallahi azıcık mallık ettiler. Olsun. Atamadılar, dalga geçeceğim diye atamadım. Ne yapacağım? Gol be! Gol! Ya Allah'ım, içeriden bu ses nereden geliyor acaba? Pencere kapı. Neyse. Açalım, hiçbir şey çıkmadı. Arkadaşlar konuşmamızı yapalım hemen. Şöyle otuz kırk saniyelik. Arkadaşlar öncelikle doksan abone olduk. Bunun için kısa bir konuşma yapmak istedim ve yapıyorum. Arkadaşlar doksan abone yolunda beni destekleyenlere çok buradan teşekkürümü sunuyorum. Arkadaşlar yani video sonunda bir şey diyeceğim bakalım o. Video sonuna kadar izleyenler yorum olarak yazsın doğru kelimeyi. Video sonunda anahtar kelimeyi söyleyeceğim bakalım. Yazın arkadaşlar bakalım kim videoyu sonuna kadar izlemiş. Bunu da buradan görmüş oluruz. Şimdi arkadaşlar ödül avında nasıl bir haritaymış? Biraz açık duvarlı. Hem burada ya ben atıcıyla güzel oynayamıyorum ki. Burada arkadaşlar acaba Ziggy bak. Ziggy çok güzel bence. Tam ideal, duvar arkası vurabiliyor. Hem de uzun menzilli nişancı gibi çok iyi. Yes be, vallahi en korku sorduğum haritada adam çıkış yaptı. Ya en sevmediğim harita. Ya Rabbi. Savaş topu en sevdiğim harita. Frank. Arkadaşlar Frank cidden yani savaş topunda öldürücü bir şey. Şarj da az. Arkadaşlar o doksan abone olduğumuzu görünce apar topar çektim, parlaklığı da kıstım. Merak etmeyin, bu sizin görüntünüzü etkilemez de Allah kahretsin. Şu an elim ayağıma dolaştı ya. Millet on bin abone oluyor. Kutlama mutlama yapmıyor. Ben doksan abone oluyorum. Ona özel video çekiyorum. Elim ayağıma dolaşıyor. <laughs> Allah kahretsin. Gel gel. Gel gel sen gel gel.
Hakan Aydın baba bir şey orada şey arkanda da o adamın üstüne gidersin. Ya başlayacağım artık ya vuruşuna da. Vurun mesela şuna, vurun vurun takın. Ne yapsın mesela sekiz biteceğiz orada tek başına. sekiz biteceğiz orada tek başına ne yapsın? Gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Bir bir lan. Süper şartı ulti sizi bozar, bitirir. Yine ultim bozuldu ya. Bozulduk. Çok iyi. Şimdi şu Mio belasını da atla üstüne herkes. Aha Kenji'ye gidiyor lan. Orada şöyle ortalık karışsın. Ne oldu lan? Ne değişti? Aa geriye çeviriyorum. Attık lan, iki bir yendik. Ya Allah, menderinizden bıktım oy, menderinizden. Açıyorum. on! Oo arkadaşlar on yazdı. Glowbert. Gel. Yok, Meg'in kostümü bu. Arkadaşlar ben neydim? Meg'in kostümü nerede görsem tanırım. Yok arkadaşlar var ya. üç bilet kaldı. Bir tane kaybetme hakkım var. Bu da iyi değil yani. Sonuçta sadece üç bilet bir kere kaybetmek. Bir kutu daha açacağım ama. Ödül avında ben Mandy seçerim. Benim benim vazgeçilmez nişancımdır arkadaşlar Mandy. Birçoğunuz Colt Piper'ı biliyorum. Zevkinize saygı duyuyorum ama benim Mandy'dir. Kimse bunu değiştiremez. Acaba bu takımdan birisi de suikastçı, yüksek hasar falan mı seçseydi? Hepimiz nişancıyız. Bir tane suikastçı üstümüz atlasa hiçbir şey yapamayız. Ne oluyor lan? Stu yakacaksın. Stu bitirdin bizi. Stu. Arkadaşlar pro adamlar denk geldi ha. Ben diyorum.
Arkadaşlar bu suyu öldüremeyiz ki biz. Adam bölüm sonu canavara gidiyor. Bölüm sonu can... Ya bana mı geliyor oradan gele gele? Ya Rabbi sabır ya. Yani can lan sana oradan. Öldür artık şunu. Durun lan şunu artık. Başlayacağım ya susuna ne suymuş. Aman Piper sen ölme, ben öldüm. Birimiz daha ölmesin. Ölmeyin lan. Yok. Ya arkadaşlar en başta ortayı kaptırdık, alamazsınız. Alamazsınız. Brawl Stars'ın kırs kras kıs klasik kuralı. Ay benim de dilimi benim de dilimi dolaştırdınız ya. Ha ödül alın yine aynı şey. Bir kere ben deneyeyim bakalım Glowbert'ı. Bir kere de deneyelim. Şöyle saç şeylerini değiştireceğim. Daha arkadaşlar çünkü yıldız gücü aksesuarını tam bilmiyorum. Onu okuyacak, anlayacak zamanım yok. on saniye süre veriyor Supercell'ce. Ondan dolayı bir tek kalkan ve hasarı ayarladım. Glowbert'ü bir deneyelim bakalım. Mükemmel diye can verdim. Yanındayım Mandy kardeş, merak etme yanındayım. Keşke yapabiliyorum. Öldü. Mandy'ye öyle bir can veriyorum ki. Hocam. Ay. Aha biz öndeyiz. Aha, aha, aha. Max çok mücadeleci. Bizi zora sokuyorsun kardeş.
Aha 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 aha. Yes be. Yendik. Yenildik. Akşama dolma pişirdik. Yendik. Açalım. Horse pirindi. Ümit var. Ha, destansı. Kredi çıksın kredi. Bir dünya şöhreti iki olamadık ya. Yani on beş kredi mi yani ya şunun günahı on beş kredi Allah rızası için ya. on beş kredi. Ah ah. Bu maçı kazanırsak bir tane daha kutu açarız. Kaybedersek açamayız. Yine Frank'imizi seçtik. Canımız bitir bizim. Evet. Sizin ben takımınızın Cordelius seçtim. Ya Allah'ım, en sevdiğim, en çok oynadığım savaş topunun iki tane karakteri de karşı takım bizim takımdaki eleman mı seçiyor yani ya? Yani ben sizin yapacağınız işe tükürüyorum. Hazır kardeşim açıyorum. Öldüremiyorsunuz. Bir şey yapamıyorlar ya. Şuradan hadi alıp gideyim. Biliyordum yani geleceğini buraya. Biz profesyonel oyuncuyuz. Allah kahretsin böyle profesyonelliğe başlayayım. iki yüz seksen. <gasps> Bari içime alıp öyle ölsün. Hadi lan dayan lan. Aha dayandı vallahi. Aferin. Çıkamam ki buradan. Ultiyi de kullandım, rastgele gitti vallahi. Aa nasıl attı lan öyle? Yok arkadaşlar, karşı takım her karakter birbirine uyumlu. Bizim karakterlerin biri gerizekalı, birisi güzel, birisi mal. Ne yapacağım, ne yapacağım? Üçtür benim ultimi dojluyorlar ya. Bu kadar mı kötü ulti atıyormuşum ya? Aha. Dayan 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 dayan. Ala topu. Uzaklaştır kardeşim. Geldik geldik geldik. Kırılmaz duvar olduğunu bilmiyor muyuz? Nasıl atamam onu? Mis gibi de fırsat.
Değil, tek başına savaştın. Helal olsun lan. Yok arkadaşlar, akıllanmayız ya. Biz akıllanmayız. Bilet yeter istiyor. Nasıl bilet alacağız? yirmi iki dakika sonra iki bilet gelecekmiş. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Şuradan bir şeyler gelebilirdi. Acaba canlamayız gülüp bir düşman yok edeyim mi? Arkadaşlar ben o bonusu alıp öyle bitireceğim videoyu. Gereksiz uzama. Biliyorum, o yüzden kaydı keseceğim. Kazandım mı alacağız, bitecek. Bitti. Evet arkadaşlar, görevi tamamladık ve ve geldi bakalım, açalım. Hadi bakalım ne geliyor. Ya yüz güç puanını ne yapayım ben? Arkadaşlar çık lan şundan, tekrar dene yok. Aldım ya. Ne yapayım ben mesela yüz güç puanını? Yani var ya arkadaşlar. Ya bu kulüp ne konuşuyor yüz saattir ya. Kulübü olarak neyse o konulara değinmeyeyim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Ya sizin gibi havadan sesler. doksan abone için çok teşekkür ediyorum. Tekrardan kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Mutlu ol kalın. Senin gibi sesi.